Merhaba arkadaşlar, sekiz Mayıs Pazartesi iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Fulham evinde Leicester'ı konuk ediyor. Fulham'ın oynadığı son beş maça baktığımızda City'ye iki bir, Aston Villa'ya bir sıfır kaybetmişti. Leeds'e iki bir, Everton'ı üç bir yenmiş, West Ham'a ise bir sıfır mağlup olmuştu Fulham. Leicester'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Everton'la iki iki, Leeds'te bir bir berabere kalmıştı. Wolves'i iki bir yenmiş, Manchester City'ye üç bir, Bournemouth'a ise bir sıfır mağlup olmuştu Leicester. Fulham'la Leicester arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi bir kırk beş İtalya Serie A'da Sassuolo evinde Bologna'yı konuk ediyor. Sassuolo'nun oynadığı son beş maça baktığımızda Empoli iki bir yenmiş, Salernitana üç sıfır mağlup olmuştu. Juventus'u bir sıfır yenmiş, Verona iki bir mağlup olmuş, Torino ile ise bir bir berabere kalmıştı Sassuolo. Bologna'nın son beş maçına baktığımızda Juventus'la bir bir berabere kalmış, Verona iki bir kaybetmişti. Milan'la bir bir berabere kalmış, Atalanta'yı iki sıfır, Udinese ise üç sıfır mağlup etmişti Bologna. Sassuolo ile Bologna arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça kalın.